İki kez üst üste 16 milyon İstanbullunun helal oylarıyla seçimi kazanmış. Avrupa'nın en kalabalık kentinin Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, sevgili eşleri Dilek İmamoğlu'yla selamlıyor sizleri.
Çok güzelsin Van. Bu güzel şehir beni hiç şaşırtmıyor. Hiç şaşırtmıyor. Ben Van'ı İstanbul'da tanıdım. Vanlı dostlarımla tanıdım. O güzel insanlarla sevdim. Uzaktan size hayranlığım vardı. Şimdi içinize geldim. Ne mutlu bana sevgili dostlarım. Ne mutlu bana Vanlılar. Van bu memleketin doğudaki yıldızı. Bu güneş, bu güzel güneş Van'dan ülkemize bir başka doğar. Ama Van'ın bütün talihsizliklerini bir kardeşiniz olarak size söz veriyorum. Milletin ittifakında, sizin ittifakınızda tek tek yeneceğiz. Tek tek yeneceğiz. Van'ın sokaklarını gezerken 8-10 yaşındaki çocuklardan liseye giden gençlere, 20'li yaşlardaki delikanlılara, genç kızlara varıncaya kadar geçen geldiğimde sokakta beni çevirip yürekten, içten, kalpten elimi tutup bir şey istemiyoruz Ekrem abi, biz adalet istiyoruz demelerini hiç unutmuyorum, hiç unutmuyorum. Size söz, size söz, işte haksızlığa asla evet demeyerek kayyum düzenine son vereceğiz, son vereceğiz, son vereceğiz. Sevgili dostlarım, Van'ın bütün konularını biliyoruz. Van'ı turizmin başkentlerinden birisi haline getireceğiz. Bakın, yıllardır çözülmeyen çevre yolu bitirilemedi. Bu işi mutlaka çözeceğiz. Gelir gelmez 13. Cumhurbaşkanımızın özellikle kentlerin dayanıklılığına, depreme hazırlığına, kentsel dönüşümüne ve birçok altyapı ve üst yapı sorunlarına acilen eğilmemizi istedi. Hemen seçimden sonra size söz, ilk ziyaretlerimden birini tekrar benim şehrim Van'a yapacağım, Van'a yapacağım. Van Diyarbakır hızlı tren projesini çok önemsiyorum. Van'ı bu pozisyonu gereği güzelim cennet vatanın doğusundaki bir yıldız yapmak adına, yıldız yapmak adına güneşin doğduğu bu güzel şehri, hani benim hocamın tarifi gibi doğan güneş değil, doğamayan güneş kaderinden doğan güneş Van'a çevirerek o hızlı tren gibi birçok bağlantısını sağlayacağız. Van Gölü Ekspresi'ni mutlaka Van'a getireceğiz. Van Denizi'ni, Van Gölü'nü koruyan bir atlıkla turizmin göz bebeği haline getireceğiz. Van civarında bazı madencilik çalışmalarını takip ediyoruz. Van'ı tehdit eden bu çalışmaları mutlaka acilen denetime tabi tutup Van'ın bu güzelim, dünya güzeli doğasının tahrip olmasına asla müsaade etmeyeceğiz. Van, Kuzey Irak'a ve çok önemli pazarlara bağlayacak olan Van Şırnak Karayolu'ndan ses yok. Bunu da biz çözeceğiz. Van'ın tramvaya ihtiyacı olduğunu biliyorum. Özellikle Van'daki ulaşım sorunlarını hızla çözüp insanlarımızın bu anlamdaki ihtiyaçlarını hızla yerine getireceğiz. Değerli dostlarım, Benim özenle seçtiğim şu cümlelerimi buradaki dostlarımın dikkatle dinlemesini istiyorum. Bağımsız yargının hak, hukuk ve adaletin ışığı herkese eşitler. Adaletin Ekrem'i de olmaz, Selahattin'i de olmaz. Herkese eşittir. Başkası düşünülemez. Yargısız infaz hiçbir vatandaşa hak görülemez. Adil yargının verdiği karar, evrensel hukukun verdiği karar, iyi biliyoruz ki hiç kimsenin canını acıtmaz. Devletin dini adalettir. Milletçe bu canım memleketin eşit hissedarlıyız. Yok birbirimizden farkımız. Milletimizin tek bir ferdine haksızlık, ayrımcılık, vatanımızın tek karış toprağına zarar, parçalanma getirmeyecek yola baş koyduk biz, baş koyduk biz. Ve asla vazgeçmeyeceğiz. Ne bir vatandaşımıza zarar gelecek, ne de bir karış toprağımıza zeval gelecek. Bu duygu bize Cumhuriyet'in emanetidir. Bu duygu bize Atatürk'ün emanetidir. Bu ebediyen sürecek. Benim Vanlı evladım Türkiye'nin her karış toprağının eşit hissedarıdır. Güzel hayaller kuracak. Devletinin şefkatini, devletinin vicdanını ve adaletini sonsuz bir şekilde benim Vanlı evladım hissedecek. Vatan, millet, bayrak hep birlikte olacağız. Türkiye Cumhuriyeti Devleti gelişmiş demokrasisiyle 86 milyon insanın ortak geleceğidir. Ortak idealimiz müreffeh Türkiye'dir. Hep birlikte başaracağız. Hep birlikte başaracağız. Sevgili dostlarım, sevgili dostlarım, kendim için ne istiyorsam sizler için de onu istiyorum. Sizler için ne istiyorsam kendim için de onu istiyorum. Bunun partisi olmaz. Bu bir siyasi parti seçimi değil. Bunun adı bir demokrasi seçimidir. Bunun adı özgürlük seçimidir. Bunun adı eşitlik seçimidir. Bunun adı birbirimizi hissetme seçimidir. Bunun adı kucaklaşma seçimidir. Kucaklaşmaya, eşitliğe, özgürlüğe, demokrasiye hazır mıyız?
Bu seçimi milletin kazanmasına hazır mıyız? Oylarımızı 13. Cumhurbaşkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'na kullanmaya hazır mıyız? Vallahi Van hazır. Biz de hazırız. O zaman Van, güzel Vanlı hemşerilerim, her şey, her şey, her şey size söz. Arkadaşlarım dedi ki bunu mutlaka söyle. Dünyada Van, ahirette iman. Size söz, benim Vanlı hemşerilerim, size söz, bu seçimi millet için kazanacağız. Bu seçimi ülkemiz için kazanacağız. Bu seçimi 86 milyon insan için kazanacağız. Bu seçimi Van için, İstanbul için, 81 il için kazanacağız. Hep birlikte kazanacağız. Hepinizi çok seviyorum. Haydi beraber sandığa. Haydi beraber sandığa. Haydi beraber sandığa. Kalın sağlıcakla.